Gençler bir önceki derste ne görmüştük? doksan, kırk beş, kırk beş üçgeni, otuz, altmış, doksan üçgeni, tamam mı? Şimdi bize bunların geniş açılarını göreceğiz. Bunların geniş açılarında ne var? Mesela yüz yirmi derece denk gelebilir, yüz otuz beş derece denk gelebilir, yüz elli derece denk gelebilir. Biz bunları da dışarıya ne çekeceğiz? Dik çekeceğiz. Bak geniş açılı üçgen gördüğün zaman şu şekilde dışarıya dik çek. Şu şekilde dışarıya dik çekersen doksan, burası altmış, otuz. Sonunda da ne var? Pisagor var. Bakın büyük üçgeni şöylece düşünürseniz onda Pisagor. Hocam buradan çıkmadı derseniz bakın bu sefer de buradan çıkmak zorundasınız. Şu şekilde doksan, altmış, otuz. Aslında soru size nereden çıkacağını söyler. Yani sayılar denk gelecek, edecek. Mesela yüz otuz beş derece. Mesela şurada yedi kök iki var. Şurada da diyelim ki beş gibi gıcık bir sayı var diyelim. Nereden çıkacağınız belli. yüz otuz beşi dışarıdan çıktığınız zaman ne gelir? kırk beş. kırk beşin sihirli sayısı ne? Kök iki. O zaman buradan çıkmak daha mantıklıdır. Bakın soru neye dönüşür? doksan, kırk beş, kırk beşten buraya yedi, buraya yedi. on ikinin karesi, yedinin karesi eşittir x'in karesi olur. Yani buraya ister x'in karesi. Ha buradan çıkmasaydı mesela burası gıcık bir sayı yedi olsaydı. Burada beş kök iki olsaydı bu sefer de buradan çıkmak zorundaydın. Bakın beş kök iki, kırk beş, kırk beş. O zaman burası beş, beş. Burası beş, on iki ne üçgen olacaktı? on üç. Ha yüz elli derece gördüğün zaman bakın geniş açı. Buradan da çıkabilirsin. Şu şekilde otuz, doksan, otuz, altmış. Sonra büyük Pisagor'u görmek zorundasın. Ya da buradan çıkmak zorundasın. Tamam mı? Ona dikkat edin. doksan, otuz, altmış. Sonunda da büyük Pisagor. Bu da kendini bariz belli eder. Soru içerisinde zaten sayılar neredeyse dikliği oradan çekmek daha mantıklıdır soru içinde. yüz yirmi otuz otuz üçgenin özelliği var. Bura A, bura A ise burası A kök üç. Yani bunun da sihirli sayısı ne? Kök üçtür. yüz yirminin karşısı A kök üç ise geriye dönerken sayıyı kaça bölmek zorundasınız? Kök üç. İleriye giderken de kök üç ile çarpmak zorundasınız. Buna da dikkat edin. Şimdi doksan, burası kırk beş, kırk beş üçgeni geldi. Bunun sihirli sayısı ne? Kök iki. O zaman dokuz kök ikiyi kök ikiye bölüyorum. dokuz. Çünkü geriye gidiyorum. E yüz yirmi otuz otuz üçgenin sihirli sayısı ne gençlik? Kök üç. O zaman dokuzu neye böleceğim? Kök üçe böleceğim. Oradan da cevabım üç kök üç olur. Diğer sorumuz. Bakalım. A B C D bir dikdörtgen, A B diktir A D. altmışar derece verilmiş. A B uzunluğu altı, D C uzunluğu iki. A D X nedir? Aslında doksan, altmış daha ne eder? yüz elli, altmış daha iki yüz on. Şurası ne olur? yüz elli. Geniş açılı üçgen olduğu için dışarıya dik çekeriz. Ama benim aklıma her zaman şu gelir. Şuna dikkat edin. Şu üçgeni biraz aşağıya alalım. Heh. Biraz daha büyütelim. Şimdi gençler şurayı da silelim.
Biz altmış derece altmış derece görürsek aslında şurada bir eşkenar üçgen var. Buna alışmak zorundayız gençlik. Burası altmışta şu şekilde çözebiliriz. E burası altmış, şurası doksan, altmış, burası ne oldu? otuz. doksanın karşısına iki A dersem otuzun karşısı A, altmışın karşısı A küçük. Eşkenar üçgen çıktı. Bütün kenar uzunlukları eşit. iki A artı iki eşittir A artı altıdır. Bunu buraya attım. A eşittir buradan dört. A kök üç olduğu için cevabımız dört kök üç olur. Ha hocam ben şurayı yüz elli derece yapsam şuradan dik çeksem olur muydu? Dışarıya çıksam olur muydu? Evet olurdu. Burası otuz olurdu. Burası yüz yirmi. Burada otuz. yüz yirmi otuz otuz üçgenden iki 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 kök üç olurdu. otuzun karşısı altı ise altmışın karşısı altı kök üçtür. iki kök üçünü kullandım. Geriye ne kalırdı? dört kök üç olurdu. Diğer sorumuz. A B D bir dik üçgen, A B C üçgen, M A B C yüz yirmi, B C uzunluğu altı verilmiş. A C kök doksan bir. Şuranın tamamı kök doksan bir. Bize demiş ki A D uzunluğu on iki, B D nedir diye sormuş. yüz yirmi derece var. Geniş açılı üçgen var. Gençlik dışarıya dik çekeceğim ama sayı burada olduğu için buradan dik çekmek daha mantıklıdır. Şu şekilde çektim. doksan, altmış, otuz. doksanın karşısı altı, otuzun karşısı üç. Burası üç kök üç. Şimdi diyorum ki şunun tamamına A diyeyim, Pisagor uygulayayım. A'nın karesi artı şurada üç kök üçün karesi yirmi yedi eşittir. Kök doksan birin karesi doksan bir. Buradan A kare eşittir doksan bir eksi yirmi yedi. A kare eşittir buradan altmış dört. A uzunluğu sekiz çıkar. E sekiz ise üçünü kullandım beş. Soru neye döndü? beş, on iki ne üçgeni var? on üç üçgenine döndü. Cevabımız E şıkkı oldu. Diğer sorumuz. A B C bir üçgen, B A C yüz yirmi. Gene geniş açılı üçgen var. X soruyor. İstediğiniz yerden çıkın. Çünkü iki tane de sayı var. İkisi de uygun sayılar. Diyelim ki şuradan çıkalım. Şu şekilde yaptık. doksan. Burası altmış. Şurası otuz. doksanın karşısı on, otuzun karşısı beş, altmışın karşısı beş kök üç. Zaten geniş açılı üçgenin sonu Pisagor'a döner. on birin karesi yüz yirmi bir. beş kök üçün karesi yetmiş beş. Bu da yüz doksan altı eder, eşittir x'in karesi. yüz doksan altı da neyin karesidir gençlik? on dördün karesidir. Cevabımız C şıkkına döndü. Diğer sorumuz. A B C bir dik üçgen. Hepsi verilmiş. yedi kök iki soru da var. on beş var. on yedi var. yüz otuz beş var. X nedir? Şimdi yüz otuz beşi dışarıya çıktığım zaman kırk beş geniş açılı üçgen. kırk beşin sihirli sayısı kök iki olduğu için bu taraftan çıkmak daha mantıklıdır. on yedinin olduğu yerden çıkarsanız çok iğrenç sayılarla karşılaşırsınız. doksan, kırk beş, kırk beş. E yedi kök iki ise buraya yedi, yedi. Bak soru ne kadar güzelleşti. yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni. Al sana bir güzellik daha. on beş, yirmi, yirmi beş üçgeni. üç, dört, beşin katı olan üçgen çıktı. X eşittir yirmi olur.
Diğer sorumuz. Bakın gene yüz otuz beş derece. yüz otuz beş dışarıya çıkarsam kırk beş geniş açılı üçgen. kırk beşin sihirli sayısı kök iki, yani bu taraftan çıkmak daha mantıklıdır. Şu şekilde birleştirdim. doksan, kırk beş, kırk beş. E doksan, kırk beş, kırk beşin sihirli sayısı kök iki olduğu için kök ikiye böldüm altı, altı. E bura altı, bura sekiz ise altı, sekiz ne üçgeni var gençlik? on üçgeni olur. Diğer sorumuz. A B C bir üçgen yüz otuz beş derece, on beş derece, x nedir diye sormuş. Gene yüz otuz beş derece. Dışarıya çıkarsam kırk beş. Kök iki burada beni hazır bekliyor. O zaman buradan çıkmak daha mantıklıdır. doksan, burası kırk beş, kırk beş. Bakın güzel bir şey yakaladık. doksan, altmış, otuz üçgeni, büyük üçgen çok güzel bir üçgen oldu. doksan, kırk beş, kırk beşten buraya üç kök iki ise buraya üç, üç. E büyük üçgende otuzun karşısı üç ise doksanın karşısı ne olmak zorundadır? altı olmak zorundadır. Cevabımız A şıkkı olur. Diğer sorumuz. M A B C otuz, M A C B on beş, on altı, X nedir diye sormuş. otuz, on beş daha kırk beş. Bura yüz otuz beş derece. Şimdi nereden çıkacağımı söyleyelim. Bakın şuradan çıkarsam doksan, on beş, yetmiş beş üçgeniyle karşılaşacağım. Bu gıcık bir üçgen. Oradan çıkmam. Bu taraftan çıkarım ki bakın şu şekilde çıktığım zaman e bura doksan, bura kırk beş, bura kırk beş. Aynı zamanda doksan, otuz, altmış üçgenine denk geliyorum. Bu daha güzel. doksanın karşısı on altı ise otuzun karşısı sekiz. E zaten burada doksan, kırk beş, kırk beş üçgeni olduğu için burada sekiz. Burası da ne olmak zorunda? doksan, kırk beş, kırk beşten sekiz kök iki olmak zorundadır. Diğer sorumuz. A B C bir üçgen, B D C dik üçgen yüz otuz beş derece verilmiş, dokuz kök iki verilmiş, üç verilmiş, beş kök beş verilmiş. Hani yüz otuz beş derece olduğu zaman ne yapacaktık gençlik? Şu şekilde geniş açılı üçgende dışarıya çıkacaktık. Niye bu taraftan çıktım? yüz otuz beş olursa kırk beş. Şurada kök iki sihirli sayımız var. doksan, kırk beş, kırk beş üçgeninden bura dokuz, bura dokuz, dokuz, on iki ne üçgeni oldu? on beş. Gerisi neye döndü? Pisagor'a. beş kök beşin karesi artı x'in karesi eşittir on beşin karesi. on beşin karesi iki yüz yirmi beş. beş kök beşin karesi de yüz yirmi beş. Buradan x kare eşittir yüz. X buradan ne olur? on olur. Diğer sorumuz. M A B C kırk beş, A C B on beş, B C dört kök üç, A B eşittir x nedir diye sormuş. kırk beş, on beş daha ne eder? altmış. O zaman burası yüz yirmi. Bakın gene bu tarafa diklik çıkmam çünkü doksan, on beş, yetmiş beş ile uğraşamam. Bu tarafa doğru dik çekiyorum. Şu şekilde yapmak daha kolayıma geliyor. Burası altmış, doksan, altmış, otuz. Şimdi bakın burada güzel bir üçgen var. doksan, kırk beş, kırk beşe denk geldik. O zaman burada dört kök üç ise geriye dönüş kök ikiye bölümdür. O zaman burası dört kök altı bölü ikiden iki kök altıdır. E buranın tamamı da iki kök altıdır.
O zaman altmışın karşısı iki kök altı ise otuzun karşısı onun kök üçe bölümüdür. O da bize neyi verir? iki kök ikiyi. O zaman x artı iki kök iki eşittir iki kök altıdan cevabımız iki kök altı eksi iki kök iki eder. Diğer sorumuz. Bunun benzerini çözmüştük gençlik. Burası altmış, burası altmış. Biz bunda ne yapıyorduk? Dışarıya hani şöylece eşkenar üçgeni görmemiz lazım. Buradan çözmek daha kolay oluyor. doksan, altmış, altmış, burası da altmış, burası da otuz. Eşkenarın bir kenar uzunluğu on yedi, on birini kullandım altı. otuzun karşısı altı ise doksanın karşısı on ikidir. Eşkenarın bir kenar uzunluğu on yedi idi, on ikisini kullandım. Geriye ne kalır? beş kalır. Diğer sorumuz. Çok güzel bir soru. Aslında üçgende açılara bizi geri döndürüyor. B D yedi, beş kök iki açıortaylar verilmiş, x nedir? E buraya A A dedik. Buraya B B dedik. Üçgende açılardan şuranın bir formülü vardı. doksan artı M A bölü iki. Aklınıza gelirse oradan yapabilirsiniz. Ben açılardan yapacağım. iki A artı iki B artı doksan eşittir yüz seksen. Buradan iki A artı iki B eşittir doksan, A artı B kırk beş ise buraya ne kalır? yüz otuz beş. yüz otuz beş derece gördüğüm zaman dışarıya dikme çekerim. Ha bu dikme İçeride mi kalır, dışarıda mı kalır onu bilmiyorum ama doksan, kırk beş, kırk beş benim için bu önemli. Bura beş kök iki ise bura beş, bura beş. Sorumuz neye döndü? beş, on iki ne üçgenine döndü? on üç üçgenine döndü. Diğer sorumuz. Hani bu doksan şuraya da denk gelebilirdi. Buraya da denk gelebilir. Yani nereye denk geldiğini bilmiyoruz ama bakalım. Diğer şeyler zaten dışarıya denk gelir. Çünkü doksanla A'yı toplarsam bura geniş açı. Geniş açı olduğu için şuraya denk gelir. Diğer sorumuz. B A C yüz otuz beş derece. B C nedir? E zaten bu en kolay soru yüz otuz beş. Sihirli sayısı kırk beş olduğu için kök ikinin olduğu yere gideriz. Şu şekilde. doksan, kırk beş, kırk beş. E burası sekiz kök iki ise burası sekiz, sekiz. Soru neye döndü? sekiz, on beş, on yedi üçgenine döndü. Bugünkü sorularımız bu kadar. Görüşürüz gençler.